Test Atölyesi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlayacağınız gibi iki bin yirmi iki yılında sizlerden gelen talep üzerine katıl bölümünü açmıştık. Katıl bölümümüzün dışında da bildiğiniz gibi şu an itibariyle yedi yüzün üzerinde ücretsiz videomuz var ve sayıları da artmaya devam edecek. Ücretsiz videolarımızı çalışmanın yanı sıra katıl bölümümüzden kanalımıza üye olarak hem kanalımıza destek vermiş olursunuz hem de kendinize harika bir yatırım yapmış olursunuz. Kanalımızda an itibariyle üç katıl üyeliğimiz bulunmakta. Bu kategoriler kanalımı destekliyorum, kanalımı geliştiriyorum ve More to Write arkadaşlar. Her bir katıl üyeliği ile sizlere sunduğumuz ayrıcalıkların detaylarını katıl sayfamızda görebilirsiniz. Şimdi gelin en üst ve en yeni kategorimiz olan More to Write'ın içeriğine bakalım ve neden bu katıl üyeliğini almanız gerektiğini konuşalım. Bu üyelikle tabii ki alt kategorilerdeki bütün sunulan ayrıcalıklara erişmiş oluyorsunuz. Bu üyeliği almış olan arkadaşlar Test Atölyesi kanalımızın en iyi oynatma listelerinden biri olan çeviri çalışmalarından her ay iki videoya erişim sağlayabilecekler. Peki bu katılım bir farkı ne olacak ücretsiz çeviri çalışmaları videolarından? Bu sefer metinlerin P D F'lerine de erişebileceksiniz arkadaşlar. Tabii bununla da bitmiyor. Bu üyeliği alan arkadaşlara her ay iki tane çalışma materyali göndereceğiz. Bu üyeliğe de katılmanızı bekliyor. Kanalımıza gösterdiğiniz destek ve ilgi için de çok teşekkür ediyoruz. Başarılar.